Kurtulmayacağını anlasınlar. Vatan nasıl kurtuldu? Vatan 26 Ağustos'ta Kocatepe'den hareket eden Türk ordusunun 30 Ağustos'ta Yunanları Dumlupınar'a gömmesiyle, ondan sonra gelen Yüzbaşı Abidin Yüzbaşı ile burada gelip Mudanya'yı kurtarmasıyla, ondan sonra İsmet Paşa'nın Batı emperyalizmimize boyun eğdirmesiyle burada oldu. Yoksa siz teröristlerle müzakere ederek asla vatanın bütünlüğünü sağlayamazsınız. Bakın Güneydoğu'da ve Doğu'da Sayın Genel Başkan, benim ayrıldığım partinin genel başkanı hiç Güneydoğu'dan, Doğu'dan bahsediyor mu? Güneydoğu'da şu anda PKK hakim. Güneydoğu'nun dağlarında PKK paçavraları geziyor. O genel başkan Hakkari'ye gitti. Ben Hakkari'de 6 ay askerlik yaptım. Hiçbir sorun yoktu. Ne Kürt sorunu vardı ne bir şey. O genel başkan Hakkari'de Türk bayrağını bile astıramadı. Bakın Türk bayrakları dalgalanıyor. Bakın Mustafa Kemal arkamda. Her şey parayla pulla olmuyor. Her şey aşkla oluyor. Sevgiyle oluyor. Bakın genel başkanın sözlerinde oturup Dolmabahçe'de Tayyip Erdoğan efendim oturuyormuş Dolmabahçe'de Kadıköy'den gelen kadınları seyrediyormuş. Ya bir genel başkana böyle yakışır mı böyle sözler? Siz anlatın bakayım, yerel özerklik nedir? Bakın açın okudun. Bakın Türkiye'de yerel yönetimlerde özerklik. Yerel yönetimlerde özerkliği savunan Diyarbakır Belediye Başkanı'nın elini öpmeye gidiyor İzmir'deki şu anda CHP'nin adayı, belediye başkan adayı. Bakın eğer ona oy vereceklerse. Yazıklar olsun Cumhuriyet yıkıcısına.
Cumhuriyet değil, AKP yıkılacak. Cumhuriyet değil, AKP yıkılacak.
Değişikliklerini hemşerilerimizle beraber denetime açık tutacağız. Arkadaşlar bakın ben gene bir imar planı peşindeyim. Mücadele, hukuk mücadelesi vermek istiyorum. Gidiyorum belediyeden daha plan değişikliği konusunda daha 2-3 gün sonra bir baktık bir buldozer gelmiş gece. O Rüştiye mektubu, tarihi mektubu. O zaman ben bir tek yorum, bir tek düşüncem var. Onlar yıkılsın, oraya 3-4 kat, 5 kat tekrar bir imar planı. Böyle bir anlayış olur mu? Bakın, tarihi eserler korudular. Bir kısım bizim Rum hemşerilerimizin oturduğu binalarda bir yapılaşma, bir restorasyon olayı.
Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir.
Sevmektir. Ülküm, yükselmek, ileriye gitmektir. Ey büyük Atatürk!
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda,
Açtığın yolda,
gösterdiğin hedefe,
gösterdiğin hedefe,
durmadan yürüyeceğime,
durmadan yürüyeceğime, And içerim.
and içerim. Varlığım, Türk varlığına, armağan olsun.
Varlığım, Türk varlığına Armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yaşasın İşçi Partisi! Yaşasın İşçi Partisi!
Değerli vatansever Mudanya halkı, İşçi Partisi Mudanya İlçe Belediye Başkanı adayımız Avukat Sayın Metin Sezgin tanıtımına
Tamam abi, hayırlı olsun.
Metin Sezgin sizleri selamlıyor.
Verirler oradan yani.
Değerli Mudanya halkı.
İşçi Partisi Belediye Başkanı adayımız.
Allah razı getirsin.
5 yıllık Mudanyalı sizden biri Metin Sezgin.
İşçi Partisi Belediye Başkanı adayımız.
Dağ başını duman almış.
Gümüşlere durmaz akar dağlar taşlar.
Yer
Sert adımlarla her yer inlesin. O 70 yıllık Mudanyalı sizlerden biri. Desteklerinizi bekliyoruz. Metin Başkan geliyor, geliyor, geliyor. Metin Başkan geliyor. İşçi Partisi Belediye Başkan Adayımız Sayın Avukat Metin Sezgin sizleri selamlıyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Halk rantçı değil.
Afiyet olsun. İşçi Partisi Belediye Başkan Adayımız Metin Sezgin.
Merhaba Metin Sezgin.
Sezgin.
Alır alır gel sen.